Arkadaşlar herkese merhaba. Şöyle yaptım. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte balıkların
Merhaba.
gel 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 kamera gel. Evet dur kamera kamera dur gel.
Nereye?
Arkadaşlar böyle küçük küçük balıklarımız var. Ee, küçük minik minik balıklarımız var. Bakın burada.
Balıkları pişirmiş ama.
Evet, balıkları pişirmiş olacağız.
Çek bakalım elini şimdi.
Dur alacağım bir tane.
Hayır hayır öyle alınmıyor.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte balıkları
Anne oğlum mı?
İşte bak ne kadar güzel oluyor.
arkadaşlar balıkları temizleyeceğiz. Bakalım nasıl bir video olacak.
Evet.
Hadi başlayalım. Ben bir tanesini alabilir miyim ilk başta kanalın sahibi olarak?
Kanalın sahibi mi?
Ver.
Nasıl alacaksın?
Lan! Kaçma lan. Kaçma. Alayım. Oo, sıkıştırdım.
Parmak ucuyla yakalamayacaksın.
Nasıl sıkıştırdım?
Heh öyle ha.
Al.
Sıkıştırma sakın.
Sen getir.
Ben de yakalayacağım.
Sen getir.
Ben de ben de ben de yakalayacağım.
Sen getir onu. Sen getir onu. Getir onu. Aldım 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 aldım.
Öldüreceksin hayvanı.
Ben de
Tamam yeter tamam bırak.
Bak Çınar çok iğrenç.
ben de alacağım.
Arkadaş.
Babam sen alamazsın. Nehir alamazsın.
Çınar o elini kes şimdi.
Alacağım.
Arkadaşlar şimdi elimi kes.
Sabunla.
Nehir nasıl alacaksın ya? Al hadi. Al.
Arkadaşlar. Hani hani böyle sarı sarı sabunlar var ya, onlarla yıkayacağım.
Alacağım.
Niye? Çünkü yani balıkların yuvasına.
Güzel mi tadı? Yedin mi?
Bir de bir de yakala bir de arkadaşlar bir de yakalamaya çalışırken salyangozun şeyine değdim.
Aldın mı Nehir?
Uy, hiç yakalayamadım.
Yakaladın mı?
Arkadaşlar gelin bir. Gelin. Gel. Gel.
Nehir o ölü. Hadi bırak çekil bakalım.
Arkadaşlar yemleri böyle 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 satılıyor.
Çekil. Hayvanları korkutuyorsun. İn aşağı.
Aslında şu kadar olması lazımdı.
İn.
Ama babam e, yeni aldık.
En son ben bunu temizleyeyim, sen bunları içine atarsın, tamam mı?
E, daha yeni almadık balıkları vardı.
Hadi.
Yemleri bitiyordu.
Sonra ben seni çağıracağım.
Bunu aldık. Arkadaşlar aslında siz bunu alın daha faydalı.
Balıkları içine al.
Yani bunun da onun kapağı. Şurada bir tane boşluk var. Boru ge- geliyor buradan. Buradan da boru geliyor.
Babam alamaz.
İki taraftan boru geliyor.
Alamaz.
Buradan küçük bir şey var. Böyle dökebiliyorsunuz.
Tamam. Lütfen bak lütfen.
Arkadaşlar bunun koyulduğu yer hiç kimsenin oturmadığı ve hiç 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 bir şey gelmediği bir yer lazım.
Lütfen diyorum.
Mesela burası. Göster.
Burası bizim bizim evin en temiz alanı. Buraya e, balıkları koyduk. Burada tablamız var. Oyunumuz var. Burada kalmış. Arkadaşlar bu bölgeye koyuyorsunuz. Tamam mı? Evimiz böyleyse. Arkadaşlar para var. Kanal, kanalıma bir üç yüz like yapar mıyız? Ay yüz like yapar mıyız kanalı? yüz like yapar mıyız? Annem kameraman. Kameraman böyle yapıyor. Arkadaşlar yapmazsanız sizi bununla döverim. Arkadaşlar yapmazsanız sizi bununla döverim. Kocaman. Ta. Arkadaşlar bu yastık, merak etmeyin. Yastık var arkadaşlar. Arkadaşlar eskiden anaokuluna gidiyordum. Şimdi birinci sınıfa başladım. Arkadaşlar ama yüz like yapmazsak, yani yüz like yapmazsak bunu sizin kafanıza geçiririm böyle.
Dur bakayım başka var mı? Ne var o salyangozları at içine çabuk.
Görüyor musun?
At.
Arkadaşlar lambaya geldi.
At ötekini.
Siz böyle yapmayın.
Lambada deprem oluyor.
Ya.
O.
Arkadaşlar.
Siz bunu da yapmayın.
Evet, bunu da yapmayın, kameranızı kırarsınız. Biz telefonla çekiyoruz.
Çınar şu an neyle yapılmayacağını anlatmaya çalışıyor.
Başka balık yok değil mi bu kadar balık?
Arkadaşlar iki saniyeye geliyor. Arkadaşlar kısa bir süreden sonra kısa bir süreden sonra geri döndüm. Biraz biraz hastayım.
Ay, buraya
Ee, ondan bir tane pastil aldım.
Nehir onu çekilir misin?
Çocuk pastili var bizde arkadaşlar.
gel baba.
Nehir.
Arkadaşlar denemini Arkadaşlar denemine ters takla atıyor. Ben de düz takla böyle atıyor.
Bravo. <laughs>
Boynum kırıldı galiba.
Bakayım. Yok, yerinde hala.
Arkadaşlar şöyle takla atacağım. İnşallah bir yerim kırılmaz ya da acımaz. Evsiz takla kardeşim bu.
Hmm.
Şu an öyle bir acıyor ki şu an geliyor ya.
Geriye doğru gitme sakın da.
Nehir at içine onları.
Baktım Hamza ikimizin yatağının arasında yerde yatıyor. Meğer Hamza uyur gezermiş.
Geç.
Arkadaşlar bakın.
Dök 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 çabuk çabuk çabuk.
Sonra bir anda böyle kalktı yatağına yattı, hiçbir şey yok gibi falan ama genel olarak hem takım kaptanı olarak hem oda arkadaşı olarak herkesle iyi anlaşıyoruz şefim. Hamza da bunlardan biriydi. Düştü mü yerde mi uyudu? Orasını görmedim. Sadece gözümü açtım. Döndüm şefim böyle yatakta tersi. Bizim de aramızda bir komedi var. Hamza orada, ben burada.
Arkadaşlar ayırdım. Ayırdım arkadaşlar kısa bir süre. Oldu.
Yapma. Koyma koyma koyma. Koyma, ihtiyacımız yok.
Arkadaşlar.
Biraz sonra var.
Bakın. Küçüldüm.
Koyma diyorum ya. Temiz suyun içine pis elini sokma.
Şaka. Şaka. Arkadaşlar ayırdım. Ayırdım.
Hey.
Size size burada dümdüz bir çay şöyle yapayım mı?
Bırak oyun oynatma.
Dur olmadı. Biraz zor yapıyorum arkadaşlar. Oldu bence.
Ayaklarını daha dik tut.
Şöyle mi?
Hı hı. Bu daha iyiydi. Bir daha dene.
Tamam. Ben pes etmem. Oldu mu?
Bir daha.
Tamam. Şöyle oluyor değil mi?
Evet, bacaklarını kasıyorsun. Dik tut.
Oldu mu? Dümdüz oldu değil mi?
Dümdüz olmadı.
Dümdüz olmadı. Dümdüz olacak. Hedefim düz, dümdüz olması.
Bacaklarını böyle dik tut.
E, bu iyice olmadı. Bunu boş geçin.
<laughs>
Bir like düş. Bir like düştük.
Bir like düştü.
doksan dokuz like.
doksan dokuz.
Ya!
doksan sekiz.
Ve bir yapamadığımda evet.
Bir like düşüyor. doksan yedi.
Ama ama orta güzel olunca düşmüyor.
Tamam.
Çoğalıyor.
Tamam.
Hiç olmadı. Koşarak yapabilir miyim? Koşarak yapacağım arkadaşlar. Koşarak hiç olmuyor bende. Bir arkadaşım öyle bir düz yapıyor ki. Beden şöyle.
Hmm. Sen dik durmuyorsun ama. Dik durarak yap.
Yapacağım.
Ben de gıdık
Oha.
Neredeyse öbür tarafa dönüyordun, evet.
Anne baksana bana. Bak şimdi bana.
Dur oğlum.
Bana bak bana.
Bakıyorum, bakıyorum.
Bak bana bak.
Hadi.
Hoppala.
Aa, ağzımda bastım.
Ben
Ayaklarını böyle çekiyorsun ya kendine. Ayaklarını çekmeden açtırmayı dene.
Ya ben arkandayım.
Tamam düz. Dur.
Tamam Nehir, bir dakika bekle. Abim bir yapsın. Sonra sen yap.
Dur ben yaptırayım mı sana?
Hayır hayır, sen yaptırma.
Tamam dur tutuyorum.
Oo, balıklarımız geliyor.
Evet balıklarımız geldi. Arkadaşlar Nehir döndü diye ben bir şey yapmadım.
Gördüm, o gitti kendini oraya çarptı.
Arkadaşlar şimdi baba şimdi şey yapmaya çalışıyoruz.
Tertemiz olmuş.
Dikkat et oraya atlarken.
Tamam tamam şöyle yapıyorum.
Parende. Gel bak abim parende. Hoppa, bu daha iyiydi.
O zaman bir like ileri.
Yukarı doksan dokuz like.
Ben de görüneceğim.
Hadi sen de dene.
Oldu mu?
E işte.
Beni de mi görüyorsun?
Artık sırası geldi.
Sen beni de mi görüyorsun?
Tabii ki de.
Bakayım.
Artık sırası geldi.
Kolumu görüyorsun.
Kızlar bakmayın. Artık sırası geldi.
Anne. Ben çıkartabilir miyim? Anne terledim. Anne terledim.
Ben öylesine yapıyorum Nehir.
Oo, bu daha iyiydi.
Ama terledim anne.
Hadi bakalım yapacaksın Çınar.
Anne terledim.
Arkadaşlar iki saniye gelip geliyor.
Anne terledim.
Bunu taktı.
Merhaba arkadaşlar.
Abi göstereceğim. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar arkasına bunu taktı.
Gördün mü?
Nirko. O. Nirko bunu taktı. Arkasına.
Hadi parende.
Neden de yapacağım?
Şimdi. Çınar geliyor. Olmadı.
Ben de yapacağım.
Hadi.
Nehir'in tipe bak.
Bir dakika görüyorum. Daha yeni öğreniyorum.
Ben de arkada atayım. Beni göster.
Seni gösteriyorum. on like düştü.
Olmadı.
Ama yani.
Ben sadece bunu.
Biraz domates sucundan, biraz iyi biber, gerçi şimdi bulunuyor. Biraz iyi biber bulmak çok zor.
Bravo Nehir.
Ee, kahvaltı bile bizim iki yüz iki yüz elli kişi kahvaltı yapıyorduk ve set kahvaltı. Herkese menemen yetiştiremiyorduk. Onu taze yapmak lazım. Çocuklar o kadar hızlı yapamıyorlar. Hakikaten yani her türlü yemeği çözdük.
Arkadaşlar.
Çözemedik ya. Vallahi acayip.
Ey boynunu acıtacaksınız bak.
Ya.
Yapma. O zaman yap.
Ya.
Gel buraya gel.
Yap.
Gel.